otuz Mart bin dört yüz otuz iki tarihinde Edirne'de doğdu. Babası Sultan ikinci. Murat, annesi ise Hüma Hatun'dur. Küçük yaşta tahsiline ve yetişmesine çok önem verilen Şehzade Mehmet, devrin en üstün alimlerinden eğitim gördü. on bir yaşına geldiğinde, idari yönden tecrübe kazanması için Manisa Sancakbeyliğine tayin edildi. Felsefe, hadis, tefsir, fıkıh, kelam, tarih, geometri ve matematik alanlarında fevkalade yetişti. bin dört yüz kırk dört yılında babası ikinci. Murat, tahtı on iki yaşındaki oğlu Mehmet'e devrederek Manisa'ya çekildi. Ancak Osmanlı tahtına küçük yaşta birisinin geçtiğini duyan Avrupa ülkeleri, bir kez daha Osmanlı topraklarına yöneldi. beş. Bunun üzerine ikinci. Murat, bin dört yüz kırk altı senesinde tekrar tahta geçti.
İkinci Mehmet,
bin dört yüz elli bir yılında babasının ölmesi üzerine on dokuz yaşında tekrar Osmanlı tahtına oturdu. bin dört yüz elli üçte Doğu Roma, Bizans İmparatorluğu'na, bin dört yüz altmışta Mora Despotluğu'na, bin dört yüz altmış birde Trabzon İmparatorluğu'na son verdi. bin dört yüz yetmiş üçte, Akkoyunlu Devleti hükümdarı Uzun Hasan'ı Otlukbeli Muharebesi ile yendi.
İkinci Mehmet.
Döneminde çıkardığı kanunları, Fatih Kanunnamesi adıyla kitaplaştırdı. Bu kanunla birlikte Osmanlı'ya, kardeş katli yasasını getirdi. bin dört yüz seksen birde, Anadolu'ya doğru yeni bir sefere çıkan Fatih, yolun başında hastalandı ve üç Mayıs bin dört yüz seksen birde, Gebze yakınlarındaki Hünkârçayırı'ndaki ordugahında, kırk dokuz yaşındayken öldü. Genel olarak Kut Niksir hastalığından ötürü öldüğü düşünülmekle birlikte, zehirlendiği iddiaları da bulunmaktadır. Mezarı İstanbul'un Fatih ilçesindeki Fatih Camii'nde yer almaktadır. Ayrıca Fatih Sultan Mehmet'in, ana dili olan Osmanlıcanın yanında Yunanca, Latince, İbranice, Arapça ve Farsça olmak üzere beş tane yabancı dil bildiği belirtilmektedir.